Eşref Rüya dizisinin yeni sezon tanıtımı yayınlandı ve dizinin 17 Eylül tarihinde yayına girmesi bekleniyor. Peki yeni sezonda neler olacak? Eşref Rüya'nın kim olduğunu bulabilecek mi? Gürdal ve ekibi neler yapacak? Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle yeni sezon çekimlerinin kamera arkasında Eşref'in evine giderek Kadir'le karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Yani Eşref herkesin tahmin edebileceği üzere cezaevinden çıkmayı başarıyor ve muhtemelen evini geri alarak Kadir'le de bir yüzleşme gerçekleştiriyor. Bunun yanında yeni sezon tanıtımında Eşref'in Rüya'ya olan takıntısının Nisan'a doğru kaydığını da görebiliyoruz. Çünkü cezaevindeki duvarda Eşref'in Nisan'ın fotoğrafına baktığını görüyoruz. Zaten önceki sezonun finalinde Eşref'in Rüya'yı bahane ederek Nisan'ı kendinden uzaklaştırmaya çalıştığını görmüştük. Buna rağmen ezbere çizdiği kişi Nisan haline gelmişti. Yani Eşref'in rüya takıntısının, hatta bu zamana kadar içinde beslediği aşkın artık Nisan'a doğru kaydığını söyleyebiliriz. Tanıtımda gördüğümüz Nisan'ın Eşref'e Rüya'nın fotoğrafını verdiği sahne ise muhtemelen dizide geçmeyecek bir sahne. Sadece geçen sezon yaşananların özeti niteliğinde izleyicileri ısındırmak için yapılmış bir sahne gibi duruyor. Bu yüzden asıl neler olacağını fragmandan sonra çok daha net görebileceğiz. Bunun yanında Eşref'in Rüya'nın muhbir olduğunu öğrenmesini de yakın zamanda görmeyeceğiz. Çünkü yeni sezonda Eşref'in tekrar yetimlerin başına geçmesi ve Kadir'le hesaplaşması yoğun bir şekilde işlenecek. Doğal olarak Çiğdem'in de Eşref'e karşı düşmanlığı hala bitmiş değil. Biliyorsunuz aslında Çiğdem istese birçok defa Eşref'i cezaevine attırabilirdi. Fakat bunu yapmadı. Çünkü kendisi Eşref'e olan aşkından dolayı ona intikam besliyor. Eşref'in de Rüya'ya yani Nisan'a olan aşkından vurmaya çalışarak en zayıf noktasını kollamaya çalışıyor. Bu yüzden bu sezon daha yoğun bir şekilde Çiğdem'in hem Nisan'a hem Eşref'e yaşatacağı zorlukları izleyeceğiz. Diziye yeni katılacak oyuncuların da olacağını biliyoruz. Bunlardan birisinin en son DH dizisinde rol alan Taner Rumeli olduğu söyleniyor. Taner Rumeli'nin hangi rolde olacağı bilinmese de Yakup Baba'nın Eşref ve Kadir'den sakladığı, hatta daha bilinmeyen birçok yetimi olabilir. Belki de Taner Rumeli de bu bilinmeyen yetimlerden biri olarak diziye katılacaktır. Bunun yanında diziye katılacak diğer isim ise Levent Özdilek olacak. Levent Özdilek'in Eşref'le cezaevinde karşılaşarak muhtemelen düşmanı olacağını düşünsem de hala rolü hakkında net bir bilgi yok. Ancak diziden ayrılacağı kesin olarak konuşulan Afra karakterini düşünürsek belki de Afra'nın ölümü bile bu karakter yüzünden olabilir. Ancak Afra nasıl ölürse ölsün bence Nisan bu ölümden Eşref'i sorumlu tutarak ondan uzak kalacak. Yani yeni sezonda Eşref'le Rüya sahnelerini izlemek isteyen birçok hayran bu sahnelerden bir süre mahrum kalacak gibi gözüküyor. Evet dostlarım, sizler de kendi yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.